Sabrın deryası. Sabır, başa gelen bela ve musibetlere tahammül etmek, sıkıntı ve meşakkatler karşısında direnç göstermek, acı ve kederlere katlanmak, aklın ve dinin gösterdiği yolda sebat etmek, şikayeti terk etmek, razı olmak gibi manalara gelir. Ayrıca sabır, musibetlerin şiddeti, ibadetlerin meşakkati, haramlardan korunmanın zorluğu karşısında dünya ve ahiret menfaati düşünülerek temkinli davranmak demektir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şükrün olduğu gibi sabrın da deryasıydı. Çünkü en büyük bela ve musibetler onun başına gelmiş, bununla birlikte en büyük nimet ve imkanlar da kendisine verilmişti. Bir keresinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme insanların en şiddetli belaya uğrayanları sorulmuş, o da peygamberler, daha sonra salih kimselerdir buyurmuştur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların en olgunu ve en hayırlısıydı. Bu nedenle imtihanı çetindi. Henüz dünyaya gelmeden babasını kaybetmiş, 6 yaşında annesinin, 2 sene sonra da dedesinin vefatını görmüştü. Peygamberliğin ilanından sonra düşmanlarına karşı kendisini koruyan amcası Ebu Talib'in ve en çok desteğini gördüğü hanımı Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın vefatına şahit olmuştu. Hazreti Fatıma radıyallahu anh'dan başka bütün çocukları ya küçük yaşta ya da genç yaşta vefat etmişlerdi. Bu musibetler onun gözlerini yaşartmış ama asla yılgınlık duymamış, sadece sabretmiş ve peygamberlik görevini sürdürmeye devam etmişti. Zira o tevhide davet etmek, dünya ve ahiret saadetini temin etmek için gönderilmişti. O gece gündüz insanları kurtuluşa çağırdı, cennete davet etti. Fakat kendisine kavmi, kabilesi ve yakın akrabaları tarafından işkence yapıldı. Hakarete maruz kaldı, alaya alındı. Elbette ki bununla kalınmadı. Ölümle tehdit edildi ve bunun için planlar kuruldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu kutlu çağrısını çok az kişi kabul ederek onun yanında yer aldı. Diğerleri ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşlarına düşman kesildi. Düşmanlık yapanların başında şüphesiz Ebu Cehil ile Ebu Leheb vardı. Oysa ki Ebu Cehil Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin akrabası, Ebu Leheb ise öz amcasıydı. Bunlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve arkadaşlarına kötülük etmekten adeta zevk alıyorlardı. Ebu Cehil ve onun çıkarcı dostları başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere tüm Müslümanlara türlü kötülükler ve işkenceler yapıyorlardı.
Ebu Cehil ona olmadık hakaretler ederdi. Üzerine toprak ve pis şeyler atardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise ona hiçbir şekilde karşılık vermezdi. Sabrederdi. Ebu Leheb de tıpkı Ebu Cehil gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve ashabına olmadık eziyetlerde bulunuyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara İslamiyet'i anlatır, onları imana davet ederdi. Ebu Leheb ise onu takip eder ve ona eziyet ederdi. İnsanları ondan uzaklaştırmaya çalışırdı. Onu delilikle ve büyücülükle suçlar ve o mecnundur, sihirbazdır, ona inanmayın derdi. Mekke müşriklerinin yaptığı kötülükler elbette bu kadarla sınırlı değildi. Azılı müşrikler tam 3 yıl boyunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve Ebu Leheb hariç akrabalarına ambargo uygulamışlardı. Yani ne onlardan bir şey almışlar ne de onlara bir şey vermişlerdi. Üstelik diğer insanların onlarla ilişki kurmalarını da yasaklamışlardı. Müslümanların bulunduğu yere gidenlere bile eziyet ederek oraya gitmelerine engel oluyorlardı. Bu durum Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çok üzüyordu. Ancak o bu duruma sabredip göğüs geriyordu. Fakat artık bir çözüm bulmak gerekiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en sonunda Taif şehrine gitmeye karar verdi. Oraya gider gitmez insanları Allah Teala'ya iman etmeye davet etti. Onlar Allah Teala'nın peygamberine inanmadıkları gibi onu yalanladılar. Taşlarla kovalayıp şehirlerinden attılar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ayakları kan revan içinde kaldı. Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem ise onların bütün bu kötülüklerine sabretti. Asla onlara beddua etmedi. Taif'teki zor günlerden sonra Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye döndü. Halkı İslamiyet'e davet etmeye devam etti. Bu arada müşriklerin eziyetleri de sürüp gidiyordu. Ama sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabredip Allah Teala'ya sığınmaktan başka çaresi yoktu. Çünkü bu zor dönemde vefakar eşi Hazreti Hatice radıyallahu anha ve biricik amcası Ebu Talip de vefat etmişlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eşi ve amcasının vefatına o kadar üzülmüştü ki Mekke'de o yıla hüzün yılı denilmişti. O her şeye rağmen hep sabrediyor, mükafatını sadece Yüce Allah'tan bekliyordu. Bu kadar eziyetlere sabreden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sonunda doğup büyüdüğü, 50 yıl hayatını geçirdiği vatanını, o çok sevdiği Mekke'yi terk etme mecburiyetinde kaldı.
Mekke halkı hicretine de engel olmak için her türlü yola başvurdu. Fakat başarılı olamadılar. Kurdukları bütün tuzaklar sonuçsuz kaldı. Sonunda Medine'ye hicret gerçekleşti. Aradan fazla bir zaman geçmeden de savaşlar başladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müşriklerle yaptığı bu savaşlarda bir hayli zorluklar yaşadı. Medine'yi savunmak için hendek kazdı. Günlerce aç kaldı. O halde dahi en küçük bir bıkkınlık göstermeden sabır ve metanet gösterdi. Çünkü o sabrın sonunun zafer olduğunu biliyordu. Medine'de ise Yahudilerin kendisine ve arkadaşlarına yaptığı eziyetlere katlandı, sabretti. Bütün bu eziyetlerden sonra mutlaka Allah Teala ona ve arkadaşlarına yardım edecekti. Bu öyle güzel bir yardımdı ki Medine'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı aleyhinde devamlı fitne çıkarıp müşriklerle iş tutan Yahudiler şehri terk etmek zorunda kalmıştı. En önemlisi de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o çok sevdiği Mekke hiç kimseye eziyet edilmeden ve kan dökülmeden müşriklerden geri alınmıştı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendisine ve ashabına eziyet eden Mekke halkını da affettiğini ilan etti. Görüldüğü üzere Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün hayatı sabırdan ibaretti. Bela ve musibetlere karşı sürekli olarak biz Allah'tan geldik, dönüşümüz de yine ona olacaktır derdi.